Merhabalar. Çicekgitti nokta com'un sizin için özel olarak tasarladığı, sevginizi simgeleyen şık kalp cam vazoda yedi adet kırmızı gül içeren bu ürünümüz sevdiğinizi gülümsetmek için tasarlanmıştır. Kırmızı kalp vazo içerisinde hazırlanmış yedi adet harika kırmızı güllerimize cipso ve yeşillikler eşlik etmektedir. Zarafeti ve görselliğin şık tasarımıyla sevdiklerinizin kalbini çalan bir hediye olarak dizayn edilmiştir. Güllerinizin daha uzun süre canlı ve ışıltılı kalabilmesi için yapmanız gereken birkaç ufak detay var. Hediyeniz geldiğinden itibaren gün aşırı vazo içerisindeki suyu değiştirip güllerinizi bir santim yukarıdan kesmeniz yeterli olacaktır. Aşkın en saf halini simgeleyen güller sevdiklerinizi gülümsetmek için ideal olarak hazırlanmıştır. Çicekgitti nokta com'un sizler ve sevdiklerinize özel dizayn ettiği bu tasarımlarla hem aşkınıza hem hayatınıza renk katın.